Dediğimizde birçoğumuzun aklına fazla kilolu insanlar gelse de aynı şekilde kilo, e, kiloda, e, zayıflık da yine obezite gibi ne yazık ki bir rahatsızlık. E, zayıflıkla ilgili ne yediğimiz, ne kadar yediğimiz, hareketimiz, uyku, hatta ruh halimize kadar e, zayıflığımızı etkileyen birçok parametre var. E, bunlara geçmeden önce altta yatan birçok hormonal ve genetik e, faktörlere, bunlara değineceğim. E, sonrasında nasıl beslenmemiz gerekiyor? Bununla beraber devam edeceğiz. Öncelikle zayıflık genetik mi? iki bin on dokuz yılında yapılan e, çalışmada aynı şişmanlığın e, genetik olduğu gibi e, zayıflıkla ilgili de bir çalışma yapılmış. Yine D N A'mızda bulunan genlerimizin zayıflığa neden olduğu e, görülmüş. E, burada akla şu geliyor, işte aile içerisinde biz kendimiz konuşuruz ya, işte çocuk anneye çekmiş, babaya çekmiş, işte e, dayısı gibi e, ince uzun ya da teyzesi gibi zayıf. İşte bunlar D N A'mızda saklı olan kodlarla ilgili biraz. Tabii bu kader değil. E, çünkü eğer besle, hormonal olarak programınız yoksa e, besleme düzeninizi değiştirir. Doğru sporla bunu birleştirirsek istediğimiz sağlıklı kiloya ulaşabiliriz. Peki bu nasıl olacak? Öncelikle e, altta yatan hiçbir programımız olmaması lazım. Dediğim gibi hormonal herhangi bir rahatsızlığınız olmaması, olmaması gerekiyor. Buna dikkat etmeden eğer diyete başlarsanız kilo almak için e, süreç uzayabilir, zor kilo alabilirsiniz. E, sonrasında da yani süreç uzadığı için motivasyon kayboluyor ve diyete devam edemiyorsunuz. E, kilo alımı gerçekleşmiyor ne yazık ki. Aynı şekilde kilo almak her zaman söylüyorum, e, kilo vermekten çok daha zor. E, biz e, danışanlarımızı takip ederken aylık iki dört kilo hedefler koyabiliyoruz kilo almak için. E, kilo vermek için bu daha da fazla olabiliyor. Yani daha kısa sürede daha fazla kilolar verebiliyorsunuz. Mesela kilo vermek isteyenler yaklaşık ayda dört altı kilo, hatta beş ile yedi kilo arasında kilosu çok fazlaysa verebiliyorlar. E, biz de birinci şeyimiz burada mutlaka sabırlı olmamız gerekiyor. E, sabırlı olduğunuz zaman eğer programda yoksa altta yatan herhangi bir program, beslenme şeklinizle ve doğru bir sporla kilo alabiliriz. Şimdi burada bizim e, dikkat ettiğimiz kan tahlilleri istiyoruz tabii bu süreçte. Bu değerlere baktığımız bazı e, hormonal e, faktörler var. Bunlardan bir tanesi tiroid hormonları. Tiroid hormonları e, kilo verimini etkilediği gibi kilo alımını da etkiliyor. Hızlı ya da yavaş çalışması yine e, burada bunlara da çok dikkat ediyoruz ki tiroid vücuttaki birçok e, hormonal dengeyi sağlayan bir yapı. Aynı zamanda diyabet hastaları, e, diyabet hastalarında da kilo alımında bizim için önemli. E, nasıl diyeceğiz? Mesela tip bir ve tip iki diye, e, diyabeti olanlar, özellikle insülin kullanan, kullananlar için söylüyorum. E, İnsülin kullanımındaki kişi, bazı kişilerde e, kilo artışı, bazı kişilerde tam tersi kilo verimi olabiliyor. E, bunları da göz önüne alıp ona göre programların planlanması gerekiyor. Peki hocam e, hangi vitaminler kullanılabilir? E, takviye almak şart mı? E, bunları da isterseniz biraz değinelim. Mesela B on iki vitamini. B on iki e, vitamini gerçekten kilo alımını kilo e, alım sürecini etkileyen olumlu bir vitamin. E, hem iştah hem de yorgunlukla ilgili bir probleminiz varsa biz bunları e, tavsiye ediyoruz. Ancak tabii ki burada yine dediğim gibi kan değerleriniz e, önemli. Ne kadar düşük, ne kadar ihtiyacınız var, bunları beraber e, takip edip, beraber planlayıp e, ona göre takviye yapıyoruz. Beslenme olarak da tabii yumurta ve balıkla e, B on iki takviyesi, yani e, beslenme olarak başlayabilirsiniz. Bunları ihmal etmeden tüketebilirsiniz. E, bir diğeri çinko. E, çinko içeren besinler iştahımızı açar. E, aynı zamanda bağışıklığımızı da e, güçlendiren mineraller. Eksikliğinde mutlaka et ve süt ürünleri e, ve aynı zamanda kuru yemişleri de e, takviye olarak, yani besin olarak e, almamızda, beslenmemizde yer vermemiz önemli. E, C vitamini ile ilgili yapılan bir çalışma var. E, son zamanlarda yapılan çalışmada C, C vitamini ile ilgili e, şunu gösteriyor. E, kilo alımını gerçekten olumlu yönde etkiliyor. E, kilo almak isteyenler de mutlaka C vitamini içeren yiyecekleri tüketmesi gerekiyor ki biz bunları yine beslenme programında yer vermeye çalışıyoruz. Mesela şu an mevsimde olan işte greyfurt, portakal, e, yine kivi gibi e, birçok e, C vitamini içeren e, meyve, sebze, e, yiyecek grupları da yine kilo almamıza yardımcı olacaktır. Balık yağı ile ilgili çok fazla soru geliyor. Ee, bunu da anlatmak istiyorum. Ee, şimdi balık yağı kilo aldırır mı? Balık yağı takviyesi almanız gerekiyor mu? Öncelikle e, balık yağı kullanacaksanız e, bir eksikliği ya tüketimi olmaması gerekiyor. Yani e, balık, e, balıkla çok haşır neşir değilseniz, çok fazla tüketemiyorsanız, evde çok fazla pişmiyorsa, kokusu sizi rahatsız ediyorsa e, ya da çocukların gelişimi için fizyolojik olarak spor yapıyorsanız e, ekstra takviye olarak kullanabilirsiniz. E, ancak e, seçeceğiniz balık yağının içeriği de çok önemli. E, en başta bakacağınız şey e, bağımsız bir kuruluş olan I F O S e, onaylı olması gerekiyor balık yağı seçerken. Bu bizim için birinci kriter. E, ikincisi de dediğim gibi ihtiyacınız varsa takviye amaçlı kullanıyorsun. Çünkü biz e, özellikle kilo artışı, kilo alımı ile ilgili yapılan çalışmalarda e, takviye amaçlı kullanan insanlarda olumlu bir etkisi olmamış kilo alımına. E, yani balık yağı ne yazık ki e, kilo alımınıza olumlu bir etkisi yok. Sadece sağlığı iyileştirmek için kullanabilirsiniz. Altını çiziyorum, balık yağı kilo aldırmaz. E, gelelim baharatlara. Şimdi hangi baharatları tüketiyorum hocam? E, bununla ilgili de çok fazla e, şey var. Yani sosyal medyada yine diyetisyenler arasında e, çok konuşulan, e, danışanlar arasında da çok e, fazla konuşulan bir konu. E, baharatlar özellikle e, kırmızı biber gibi, pul biber gibi, hatta acı tüketimi. E, aynı şekilde iştahınızı açtığı, daha çok, daha kolay tüketimi e, yiyecekleri sağladığı söyleniyor. E, tabii kendiniz de fark edersiniz ki bazı e, üyelerimizde, danışanlarımızda da bunu görüyoruz. İşte ben e, çok fazla mesela e, örnek veriyorum, işte pilav yanında et ya da tavuk gibi bir şey tüketirken hocam o tabağı e, bitiremiyorum. Yani yanında mutlaka baharat olması gerekiyor.
E, ya da e, acı tüketmem gerekiyor. E, tabii bunu tüketebilirsiniz. İştahınızda da gerçekten olumlu bir etkisi var ama çok fazla tükettiğiniz zaman, mesela kırmızı biberden örnek vereceğim, metabolizmanızı hızlandırabiliyor. Burada e, kararınca tüketmekte fayda var. E, yani çok fazla tüketirseniz bu sefer metabolizmanız hızlanır, daha fazla enerji harcarsınız. Bunu da e, göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ben diğer bitkilere, e, asıl gerçekten kilo aldıracak bitkilere biraz değinmek istiyorum. Çok az e, görüyorum çünkü bunları e, çok fazla tüketimine önem verilmiyor. Şimdi çemen otu, e, belki duymuşsunuzdur. E, özellikle çay formunda çemen otu tükettiğiniz zaman e, programlarınıza biz bunu ekli, ekliyoruz. E, kilo alımına gerçekten olumlu etkisi var. Bunu göz önünde bulundurabilirsiniz. Aynı zamanda kantaron. E, kantaron da başka rahatsızlıklarınız için de kullanılabiliyor ama e, iştah açıcı bir özelliği var kantaronun. Bu şekilde aynı zamanda bence daha da önemlisi yediğiniz besinlerin emilimini sağlıyor kantaron. E, daha kolay emilimini sağlıyor daha doğrusu. E, bu şekilde de kantaronu yine değerlendirebilirsiniz. Yine kişniş, her gün bir yemek kaşığı kadar kişniş tüketebilirsiniz. Ancak e, bir parantez açmak istiyorum. Kişnişi tüketeceğiniz zaman özellikle mide rahatsızlığı olan, gastrit, reflü gibi bu kişiler mümkün olduğu kadar tüketmemeye çalışsın. E, çünkü mide asidini, e, mide asidini yükseltebiliyor. E, ancak iştah açıcı ve sağlığı, sağlıklı kilo almanıza da yardımcı olduğunu söyleyebilirim. Zencefil yine çok fazla duyduğumuz, özellikle bağışıklık sistemimiz için ve günlük hayatta daha fazla yer vermeye başladığımız zencefili de yine işte iştah problemleriniz varsa, özellikle e, hamile bayanlarda e, mide bulantılarının giderilmesi de, de zencefili tavsiye edebilirim. E, ve iştah problemleri olan için, e, olanlar için de yine zencefil e, tüketebilir. Hint ayvası, evet, bu da e, beşinci ve son e, bitkimiz. Hint ayvası da bulantı ve kusma şikayeti olan, özellikle yediklerini çıkaran e, bazı rahatsızlıklar ve anoreksiya gibi e, bu gibi rahatsızlıklar olanlar için kullanılıyor ve faydası ciddi anlamda görülmüş. E, Hint ayvasında yine çok tabii zor bulunan bir şey ama e, bu süreçte ciddi anlamda bulantı ve kusma şikayeti olan insanlar da e, kullanabilir. Peki kilo almak için beslenme düzenimiz nasıl olmalı? E, buna geçmeden şunu da hatırlayayım. Şimdiden sorularınızı hazırlayın. E, çünkü beslemeyi anlattıktan sonra sonrasında e, sorularınızı alacağım. Gerek anlattığım konuyla ilgili olabilir, gerekse aklınıza takılan başka şeyler olabilir beslenmeyle ilgili. E, onları da elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. <clears throat> Şimdi öncelikle harcadığınız kaloriden daha fazla kalori almanız gerekiyor. E, kilo almak için. Tabii çok basit gibi geliyor. Yani harcadığınızdan daha fazla almak. Ancak burada bazı e, Bizim de göz önünde bulundurmamız gereken bazı parametreler var. Mesela bazal metabolizma hızınız gibi. Kişinin kilosuna göre, yaşantısına göre, cinsiyetine göre değişebiliyor. Bazal metabolizma artı fiziksel aktiviteniz çok önemli burada. Ekstra bir fiziksel aktiviteniz var mı? Bunu da yine alırken, yani beslenmenizde yine katmanız gerekiyor. Bunu göz önünde almamız gerekiyor fiziksel aktiviteyi. Ve ekstra özel bir durumunuz var mı? Mesela rahatsızlık gibi. Herhangi bir rahatsızlığınız var mı? Bunları toparlayıp ne kadar kalori harcıyorsunuz? Sonrasında da e, bu kalorinin üzerine biz nasıl çıkacağız? Nasıl bir beslenme düzeni oluşturacağız? E, ona göre bir program planlanmalı. Yani bazal metabolizmanız, fiziksel aktiviteniz ve özel bir durumunuz var mı? Bunları göz önüne alıp bir kenara bırakıyoruz. Bunları hesapladığınız zaman e, afaki bir değer veriyorum. Yaklaşık iki bin beş yüz kalori harcıyorsunuz değil mi? Siz üç bin kalori almanız lazım mesela. üç bin beş yüz kalori, yani e, almanız gereken harcadığınız enerjinin üstüne çıkmanız gerekiyor. Bunun üzerine çıkacağınız zaman da bazı kriterlerimiz var. Bizim de dikkat ettiğimiz, sizin de dikkat, dikkat etmeniz gereken. Mesela bir kere öğün atlamamanız gerekiyor kalori alırken, yani günlük beslenmenizde. Kahvaltı mutlaka tüketilmesi gerekiyor. Kilo almak istiyorsanız öğle yemeğinizi mutlaka ihmal etmiyorsunuz. Yine öğlende öğünümüzü atlamıyoruz. Akşam yemekleri yine aynı şekilde. Bunlar bize yetmeyebilir. Kaloriyi tamamlamak için gün içerisinde almamız gereken. Öğle kahvaltı ile öğle arasında bir ara öğün ekleyebiliriz. Öğle ile akşam arasında yine bir ara öğün yine ekleyebilirsiniz. Ee, ve yani üç ana iki ara öğün şeklinde günlerimizi devam ettirmemiz gerekiyor. Ekstra akşam yemeklerinden sonra çok geç olmamak şartıyla e, bir ara öğün daha yapabiliriz. E, gün içerisinde özellikle ben şunu çok öneriyorum. E, bir öğün atlıyorsanız ara öğün ya da ana öğün, akşam yemeklerinden sonra bir ara öğün yaparak onu da telafi edebiliriz. Ama dediğim gibi çok geç vakitler, e, vakitlerde bir öğün e, yapmıyoruz. Ona dikkat edeceğiz. E, şimdi bazı e, dikkat etmemiz gereken diğer noktalarda da şunları anlatayım. Tek yiyecekle beslenmeye çalışıyoruz. Mesela ekmek yediğiniz zaman kilo alacağınızı düşünüyorsunuz. Bu doğru değil. E, ya da sadece makarna ya da pirinç ya da patates yiyerek de kilo alamazsınız. Sabah, öğlen, hatta akşam üç öğünde ekmek yeseniz ya da e, pirinç ya da patates ya da başka bir karbonat dahi alsanız günlük harcadığınız kalorinin üzerine çıkmadığınız sürece hiçbir zaman kilo alamazsınız. Bu bir kenarda dursun. E, yani tek yiyecekte kesinlikle sağlığımız için de çok önemli. Beslenmiyorsunuz kilo almak için. Mutlaka çeşitlendirerek bütün karbonatlardan alarak da beslenebilirsiniz ki protein de yine aynı şekilde dengeli bir şekilde almamız gerekiyor. Öğün atlayıp sonraki öğünde bunu fazlasıyla telafi etmeye çalışmak da var. İkinci hata. Burada da şu şekilde oluyor. Mesela kahvaltı yapıyor, öğle yemeği yapamıyor, atlıyor, akşam yemeğiyle devam ediyor. Akşam yemeklerinde öğle yemeği yemediği için daha fazla e, yiyecek yiyip günü e, diğer öğünü telafi etmeye çalışıyor. Şimdi böyle bir şey yaptığınız zaman çok fazla kalori aldığınızda, mesela almanız gereken e, kalori beş yüz kalori, siz bin kalori olarak akşam yemeğinizi aldığınız zaman Bu sefer çok fazla kalori aldığınızdan dolayı özellikle karın bölgenizde, işte basen bölgenizde ve diğer bölgelerinizde daha fazla yağlanma oluyor. Aldığınız fazla kalori vücut direkt yağ olarak depo ediyor. Burada da dengeli olarak biz o yüzden güne beş öğüne ayırıp o şekilde vermeye çalışıyoruz. Tek öğün beslenerek ya da tek öğünde çok fazla kalori alarak işte yatmadan önce şunu yesem kilo alır mıyım, şunu şu öğünde şunu yesem kilo alır mıyım gibi şeylere dikkat edeceğiz. Bu çok doğru bir şey değil. E, yeterli su içmek, bu da çok önemli bizim için. Çünkü yediğiniz besinleri hücrelere taşımak, e, hücrelerde e, bunların faaliyetlerini gerçekleştirmek için su çok önemli. E, yeterli su tüketimi ihmal etmiyoruz. Bunu da mutlaka takibini yapmamız gerekiyor. Ve yeteri kadar dinlenmeniz gerekiyor. Ee, özellikle biz bunu spor yapan bireylere de çok fazla söylüyoruz. Siz spor yaparken değil, e, tam tersi uyurken, yani dinlenme esnasında büyürsünüz. Gelişirsiniz, kilo artışınız o zaman olur, kaslarınız o zaman tamir olur ve daha çok hacim kazanır. Bu yüzden uyku bizim için, e, dinlenmek bizim için çok çok e, önemli. E, şununla da çok fazla karşılaşabiliyorum. İşte iştah e, sorunum var. Gün içerisinde İşte beş altı öğün yemiyorum hocam. Burada ne yapacağız? E, neler yapabilirim gibi. Mesela kahvaltıyı e, yapıyor, ara öğün yapamıyor. Öğle yemeğini de bazen atlayabiliyor. Öğleden sonra bir ara öğün yapıyor, akşam yemeğiyle günü tamamlıyor. Şimdi alması gereken, en başında da söylediğim gibi alması gereken kaloriden mutlaka harcadığından daha fazla kalori alması gerekiyor. E, bu yüzden günde iki öğün ya da öğün atlayarak bunu sağlayamayız. Burada da yapacağımız şey pratik öneriler. Mesela kahvaltı, bir Van kahvaltısı her gün yapamayabiliriz hafta sonları hariç. E, Kendimiz şu şekilde mesela kahvaltıda örnek veriyorum bir bardak meyve suyu, sonra karışık bir tostla kahvaltı geçiştirebilirsiniz. Miktar olarak da çok az. Aynı şekilde öğle yemeğini yemiyorsanız kendiniz bir smoothie e, yapabilirsiniz ya da shake'ler hazırlayabilirsiniz kendinize. İşte içerisinde bal olan, süt olan, süt grubu olan, karbonat ağırlıklı shake'ler de tercih edebilirsiniz. Bunlar da yine sizin kilo alımınıza e, etkisi olacaktır. Yani şöyle bir e, toparlayacak olursak e, baharatlar şeyden, vitaminlerden bahsettik. Özellikle B on iki, çinko ve e, C vitamini, bunlar bizim yine kilo alımımızda etkisi var. E, baharatlardan bahsettik. Bunlar da işte çemen otu gibi, yine kantaron gibi, yine kişniş, zencefil, Hint mayası gibi, e, bunları da yine beslenmenize dikkat edebilirsiniz. Öğünlerinizi mutlaka atlamıyorsunuz. Dediğim gibi e, gün içerisinde yaymanız gerekiyor öğünlerinizi. Kahvaltı, ara öğün, öğlen, ara öğün, akşam yemeği gibi. E, dediğim gibi tek öğünde eğer çok fazla kalori almaya çalışırsanız hem bu sizi rahatsız edecektir, beslenemeyeceksiniz çünkü yeteri kadar da. E, ve daha fazla kalori alacaksınız. Aldığınız zaman, bu besinleri tükettiğiniz zaman da e, doğru kilo alamayacaksınız. Yani bölgesel olarak kilo alacaksınız. İşte e, karnınız çıkacak, göbeğiniz çıkacak, işte basenleriniz çıkacak. Kilo alıyorum ama e, hacim olarak büyümüyorum. Sadece bölgesel olarak e, yağlanıyorum. İşte bu da e, dikkat etmemiz gereken şey de tek öğünde mutlaka beslenmeden gün içerisinde kalori alımını dengeli olarak dağıtmak gerekiyor. gerekiyor. Dediğim gibi genetik değil, şey, genetik daha doğrusu yapılan çalışmalar bunu gösteriyor. iki bin on dokuz yılında yapılan çalışmada e, genetik e, olduğu görülmüş. E, ancak genetik olmasından ziyade bizim beslenme şeklimiz ve bunu da sporla beraber birleştirsek de genetik olmasının da çok bir e, bizim için e, göz önünde bulundurulacak bir şey değil. İkinci planda kalabilir. E, beslenmeniz ve sporla birleştirdiğimiz zaman sağlıklı bir şekilde kilo alabilirsiniz. Burada e, sorulara geçelim isterseniz. E, bir bakalım neler sormuşuz. Bununla ilgili de çok soru geliyor çünkü. Şimdi takviyelerle ilgili bir soru vardı. Ee, dediğim gibi balık yağı ile ilgili bir soru vardı mesela. Ee, balık yağı e, tek başına bize kilo aldırmaz. Balık yağının şöyle bir özelliği var. Ee, bizim yeteri kadar balık tüketmediğimizde takviye amaçlı kullanabiliriz balık yağını. Ama tek başına e, ne yazık ki balık yağı herhangi bir kilo artışına sebep olmuyor. Kendisinde çok yüksek bir kalorisi yok. Yağ olarak ne kadar düşünseniz de. E, bu yüzden çok fazla e, tavsiye etmiyoruz. Beslenmenize daha çok önem veriyoruz. E, kilo alanlar ne kadar su tüketmesi gerekiyor? Bununla ilgili de bir sorumuz var. E, ki şimdi su tüketimiyle ilgili e, geçen canlı yayınımızda görüşmüştük bununla ilgili. E, su tüketimi yaklaşık e, kilo başına sıfır otuz sıfır otuz üç gibi e, tüketmemiz gerekiyor. Ortalama yetmiş kilo e, bir birey e, iki kilo, şey, iki litre kadar, e, iki buçuk litre arası su tüketimi gerçekleştirebilir. E, şimdi kilo almak için kahvaltı yapamıyorum. E, bununla ilgili bir soru var. Ne önerirsiniz? E, kahvaltı evet her gün işte, e, iştah da olmayabilir. İşte kahvaltıda işte peynir, yumurta, zeytin, yumurta, e, işte bal, reçel, kaymak gibi şeyleri her gün bulamayabilir ya da tüketemeyebilirsiniz ya da iştahınız olmayabilir. Şu şekilde yaparsınız. Kahvaltınızı biraz daha geciktirebilirsiniz ama kahvaltı yapmaya çalışın lütfen. Biraz daha geç, geç kahvaltı yapıp o şekilde sonraki iki ara öğün şeklinde yapıp o şekilde devam edebiliriz. Ee, sonra, sonrasında e, miktarca az ve kalorisi yüksek şeyler tüketebilirsiniz. Yani mesela az önce dedim, mesela karışık tost yanında bir bardak e, meyve suyu, ikisini beraber tüketebilirsiniz. Diğer kahvaltıdan çok daha kolay bir şekilde tercih edebilirsiniz ya da çalışıyorsanız iş yerinize de götürebilirsiniz. E, iş yerinizde de kahvaltınızı tercih edebilirsiniz ama kahvaltı yapmaya çalışalım. Bu bizim için e, önemli çünkü. Aynı şekilde e, şimdi tiroidle ilgili de bir soru var. Mesela tiroidlerle ilgili e, işte hocam ben tiroidlerim çalışmıyor. E, işte ta, bunun için ilaç kullanıyorum. İşte kilo alım, metabolizmam çok e, hızlı çalışıyor ya da çok yavaş çalışıyor. Bununla ilgili ne yapabilirim? Şimdi ilaç kullanıyorsanız bu doz sizin için yeterliyse, çünkü bunun e, işte belli bir periyotlarda, üç aylık, altı aylık periyotlarda e, gidip kontrol, e, kontrol ettirmeniz gerekiyor ilaç dozajınızı. E, bu senelerce kullanan kişiler de var çünkü danışanlarım da var. E, bunları düzenli şekilde kullandığınız zaman eğer beslenme düzeninize de beraber devam edersek aynı şekilde hem beslenmenize dikkat eder hem de ilacınızı e, her zaman aksatmadan kullanırsanız herhangi bir problem yaşamadan kilo alabilirsiniz. Şimdi e, kilo almak için spor yapmakta, spor yapmak faydalı olur mu? Bununla ilgili bir soru var. E, ondan da hemen bahsedeyim. Şimdi spor, e, kilo vermek için de spor yapılır, kilo almak için de spor yapılır. Buradaki sağlıklı kilo alımı aslında sporla beraber birleştirdiğiniz zaman beslenmenizi çok daha sağlıklı bir şekilde kilo alabilirsiniz. E, hatta biz daha çok e, sporla beraber e, çok fazla hareketten ziyade e, böyle ağırlık antrenmanları gibi e, spor hocalarımızın eşliğinde beraber ortak planlamalar yapıyoruz bununla ilgili. E, biz beslenme programlarını, onlar da kilo alma ile ilgili programlar beraber e, uygulayıp ortak bir şekilde e, kilo alma sürecinize faydası oluyor. Bakalım. Sporda ekleyebilirsiniz. Ancak çok fazla hareket burada e, istemiyoruz. Çünkü, e, çünkü çok fazla hareket olduğu zaman almanız gereken kaloriyi bu sefer e, eşit olabiliyor. Kilo alma sürecinizi yavaşlatabiliyor. E, sadece spor esnasında ekstra bunlar işte bazen oluyor. Hocam sabah koşuya gidiyorum, işte gün, gün içerisinde geliyorum, ağırlık antrenmana gidiyorum, akşam yine koşuya gidiyorum. Nasıl ki sağlıklı bir şekilde kilo alacağım? Şimdi böyle üç öğün, üç sefer e, bu kadar çok aşırı tempoda spor yaparak e, kilo almanız biraz zor. O yüzden dediğim gibi spor hocalarımızın planladığı, e, bizim de ekstra verdiğiniz beslenme programları takip ettiğinizde çok daha rahat kilo alabilirsiniz. Şimdi kuru yemişlerle ilgili bir sorumuz var. Kuru yemişler miktarı ne kadar olmalı? İşte yağ olduğu için e, göbek yapar mı gibi bir soru. Şimdi e, kuru yemişler miktar olarak biz e, programlarımızda kahvaltıyla işte öğle arasındaki ara öğünde, öğle ile akşam daha çok ara öğünlerde veriyoruz. Akşam yemeklerinden sonraki ara öğünde kuru yemiş de yine tercih edebilirsiniz. Ancak burada yağları ikiye ayırmak lazım. Ee, birincisi iyi yağlar, sağlıklı yağlar. İkincisi de e, istemediğimiz mesela trans yağlar da bunların içerisinde. E, bunu iki şekilde bakabiliriz. Sağlıklı şekilde sağlıklı yağları tüketirseniz bunlar sizin gelişiminizde mesela omega üç gibi, e, aynı şekilde fındık, kuru yemişlerdeki işte badem gibi bunların içerisinde yüksek oranda omega üçler var, bitkisel omega üçler. Balık fa- çok fazla tüketemiyorsanız ya da e, e, balığın türevlerini çok fazla tüketemiyorsanız bunları da yerine telafi olarak tercih edebilirsiniz. Kilo verme sürecinizde etkisi olur. E, herhangi bir bölgesi olarak da yağlanmanızı tam tersi azaltacaktır.
Ee, şimdi zayıflamakla ilgili de sorular geliyor. Ee, şimdi bir hareketten ziyade spor yaparken hangi hareketi, şu soruyu tam olarak okuyayım isterseniz. Ee, zayıflamak için hangi spor hareketini yapmamız gerekiyor? Yani özel bir hareketten ziyade e, burada e, maksat aslında kalori yakmak. E, kalori yakan e, aktiviteler içerisinde tabii ki kardiyo birinci öncelik. Ağırlıktan ziyade kilo vermek istiyorsanız kardiyo ağırlıklı çalışmanızda fayda var. Yine yüzmek, e, koşu gibi bunlar da işin içerisine girdiği zaman yine kilo ver-, verme sürecinizi olumlu etkileyecektir. E, tek bir spordan ziyade dediğim gibi total bir spor e, bize büyük faydası olacaktır. Ancak ağırlık antrenmanlarını kilo verme süreçlerinde biraz, e, erteleyebilirsiniz. Biraz kardiyo ile başlayıp sonrasında ağırlıkla devam edebilirsiniz. Ki her gün bur-, e, burada bizim SPOREVESIĞAR etkinliğimizde de, e, çok güzel canlı yayınlarımız oluyor. Onları da takip etmeyi unutmayın. Şimdi keten tohumu, sağlıklı yağlar dediğimiz zaman evet bitkisel olanlardan bir tanesi de keten tohumu var. Yine keten tohumu hem sağlığımız için hem de kilo verme, hatta kilo alma süreçlerimizde de, e, yine, e, etki, olumlu yönde etkiliyor. E, ancak keten tohumunu, e, böyle bilmeyenler için tarif edeyim, işte kuş yemi şeklinde, ama bunları bu şekilde tüketmememiz lazım. Yani bir ka-, günde bir kaşık kadar tercih edebilirsiniz. Özellikle yoğurtların içerisine ya da smoothie'lerin içerisine ya da salatanın içerisine. Bunların öğütülmesi gerekiyor. Eğer öğütülmeden tükettiğiniz zaman, e, bu da bağırsak yaralanmalarına neden olabilir. Bir kaşık kadar her gün tüketirseniz hem sağlığınızı iyileştirmesi hem de kilo verme sürecinizde de, e, etkisi olacaktır. Bakalım. Ne kadar ekmek yemem gerekiyor? Ee, bunu da hemen anlatayım. Şimdi ekmek tüketimiyle ilgili Ee, işte biz şu şekilde ekmeklerin türevleri de önemli. Beyaz ekmek, işte somun pideden ziyade biz biraz daha tam tahıllı ekmekler, e, tam buğday ya da çavdar ekmeğinden bahsediyorum, tam tahıllı ekmekler, onlardan bahsediyorum. Biz bunları eklemeye çalışıyoruz programların içerisine, içerisine. Hem kalorisi daha yüksek hem de daha sağlıklı. E, bunları tercih edebilirsiniz. E, karbonhidrat almak bizim kilo alma sürecimizde önemli. Bu yüzden kahvaltı, öğlen ya da akşam yemeklerinizde de mutlaka, e, ekmek grubu tercih edebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi beyaz ekmek değil, e, somun ya da pide değil, daha çok, e, tam tahıllı ekmekleri tercih etmemizde, e, fayda var. Sorularınız için çok teşekkür ederim. E, güzel bir yayın oldu bence. E, kendinize çok, çok iyi bakın. Çok kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. SPOREVESIĞAR etkinliğinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.